Hey, bir bakar mısın sanırım kendimi unuttum Sen de kalbini yoklar mısın? Derinlerde, bir yerlerde Sesini duyar gibi oldu zaten? Sana gelene kadar hiç bitmedi tuzaklar Sebebini sorma sen arada bir fark var Konuşmalı topları yıkmalı yavaştan Yanına yaklaşır gibi oldu mu faktan? Adımları karışır çizer hep zikzaklar Sebebini sorma sen arada bir fark var Konuşmalı duvarı yıkmalı yavaştan Nefesim kesilir gibi bir his sanki Tarifi zor bedenimi ele geçirir gitmek kal Dur son defa bir elveda dedi ve aktı damla damla Her köşede bir yanı acıtır dört, dört duvar üzerime yıkılır Yokluğuna sarılıp uyansam Yalnızlık aklıma takılır hey. Be are light